Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Evet arkadaşlar, bu hafta daha önceden de video yayınlayarak size duyurduğum gibi ve sizden gelen desteklerin de katkısıyla yeni bir deste hazırladım evde. Biraz amatörce oldu ama her zaman söylüyorum, kahve bahane, sohbet şahane. Yeter ki gönüller bir olsun. Yeter ki vermek istediğimiz mesajları verelim diyorum. Dünyada kullanılan kehanet kartlarından, işte sizden gelen isteklerden ve kendimin hani aklıma gelen olması gerektiğini düşündüğüm çok sık kullanılan aşka dair cümleleri yazdım. Fakat şunu da söyleyeyim. Bunlar partnerinizin size söylemek istediği mesajlar. Bu bir. İkincisi, ben buraya hani işte rating alayım, işte abone gelsin, herkese mavi boncuk dağıtayım, güzel şeyler söyleyeyim de abonem artsın diye sadece güzel cümleler, kelimeler yazmadım. İçerisinde belki de duymak istemeyeceğiniz, evet negatif şeyler de var ki belki de duyulması gereken. O yüzden onu da hani işte buraya güzel cümleler yazmışsın da hangisi çıkarsa çıksın zaten güzel bir şey çıkacaktı diye lütfen düşünmeyin. Onu da hemen bilgisini vermek isterim. Yeni bir kart olduğu için bu şekilde tanıtımını yapmaya ihtiyaç duydum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Aynı aklınızdaki kişi, sevdiğiniz partneriniz, ex partneriniz, kimin niyetine baktırıyorsanız, yalnızlar için genel açılımda aşk çıkarsa söylüyorum zaten. Onu da yeni olan arkadaşlarımıza söyleyelim. Şimdiki zamandaki hislerine, size vermek istediği mesajlara, kendi iç sesinden gelen durumlara bakacağız ve muhtemel gelecek içinde 4 kart seçeceğim arkadaşlar. Ve bunları bir özet şeklinde en son, evet bana sorarsanız ben bu kartlardan genel manasıyla bana ağırlıklı olarak şu enerji evet geliyor diyeceğim. Ama hani kartları zaten ayrı ayrı yorumluyor olacağım. Siz de oradan ne çıkabileceğine dair az çok bir fikir sahibi olabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun sonucu ne şimdi diye soran arkadaşlarımız olacaktır. O yüzden oldu daha önceden söylüyorum. Dikkatli dinlerseniz zaten oradan mesajı da alacaksınız. Ve her zaman söylüyorum arkadaşlar, tarot bir enerji okuma sanatıdır. Asla ve asla sözlerimin kanun olduğunu söylemiyorum, iddia etmiyorum. Özgür iradenizi ve karşınızdakini de tabii ki özgür iradesini lütfen unutmayın. Şimdi bir de bir tane daha alalım. Şimdi kartlar yeni olduğu için yapışıyorlar. Evet. Yengeç burcu aşk. Yengeç burcu aşk.
Şimdi buna geçmeden önce şöyle bir kartlarımıza genel itibariyle bakalım. İlk kartımız neymiş şimdiki zamanda? Sadece senin yanında olmak bile beni arındırıyordur. Biliyorsunuz yengeç burçları zaten su grubudur. Su ne yapar arkadaşlar? İnsanın negatif elektriğini alır. Olayları yumuşak bir şekilde akışına bırakmaktır, duygulardır, arınmaktır, temizlenmektir. Partneriniz ya da bu aklınızdaki kişi sizi düşündüğü zaman bu tarz güzel düşüncelere gerçekten de kapılıyor. Belki onu bir şekilde tabiri caizse günahlarından arındırdığınızı, belki etraftaki hayatındaki negatif enerjilerden arındıran bir kişi olduğunuzu düşünüyor. İkinci kartımız senden ayrı kalmak beni değiştirdi diyor arkadaşlar. Şu anda partnerinize baktığımız zaman. Özellikle şu anda adı üstüne zaten çok büyük bir değişim dönüşüm aşamasında gözüküyor. Bu bir başlayamayan ilişkiyle ilgili olabilir, partnersinizdir, ex partneriniz durumunun söz konusu olabilir. Ve bazen de biliyorsunuz arkadaşlar, şimdi bu kartları biz yazıyoruz ya da bu kartları basan kişiler basıyorlar, tarotçular, bakan kişiler ama hani örnek veriyorum, sana yalan söylediğim için diye bir kart çıktı diyelim. O yalanı illa çok büyük bir yalan vesaire olarak düşünmeyin. Her zaman söylüyorum, belli spesifik olaylarda ilişkiyi etkiliyor olabilir. O dönem onun üzerindeki duygularınız da olabilir. Genel durum da olabilir. Şu anda baktığımız zaman bu kişi senden ayrı kalmak beni değiştiriyor diyor baktığımızda. Yani o konuya göre de olabilir. Aynı evin içerisindesinizdir, partnerinizdir, hala ilişkiniz evet devam ediyordur ama araya bir elektrik girmiş olabilir. Kalbim harekete geç diyor. Hadi harekete geç diyor. Bakın yine aynı şekilde partner adayıysa harekete geçmek isteyen aslında bir kalbi var. Aynı evin içinde yaşayıp kırgınlık yaşayan partnerseniz aslında adım atmak istiyor partneriniz. Kalbi aslında o yönde hareket ediyor ama nasıl davranıyor, nasıl genel itibariyle düşüncesini zaten bunlara tarotta seçeceğiz birazdan. Ve ikinci kart, son kartı da lütfen kişisel algılama, sorun sen değil benim diyor arkadaşlar. Şu anda kendi iç dünyasından kaynaklanan bir takım durumların bu ilişkiyi bir şekilde etkilediğinin farkında. Şimdi kartlarımızı karıştırmıştık zaten. Şöyle bir tekrar. Evet. Şimdi neydi ilk kartı? Sadece senin yanında olmak bile beni arındırıyor. Kılıç Kraliçesi kartı. Şimdi arkadaşlar, partneriniz dediğim gibi bu şekilde düşünüyor. Onu iyileştirici, arındırıcı özelliğe <laughs> sahip bir kişisiniz, bir varlıksınız hayatında. Fakat bunu göstermekten yana davranmıyor şu anda.
İç dünyası belki de bir şekilde size muhtaç olduğunu göstermekten tırnak içerisinde korkuyor olabilir, endişe ediyor olabilir, yenilgiyi kabul etmek istemiyor olabilir, zayıf gözükmek istemiyor olabilir. O yüzden de siz onu her ne kadar sizin yanınızda kendisini iyi hissetse bile, arındırsa bile bunu göstermek istemeyen bir şekilde tavır sergiliyor gibi gözüküyor partnerinize baktığımız zaman. Yani benim kimseye ya da bir şeye ihtiyacım ya da adım atmaya ihtiyacım yok gibilerinden. Neydi? Senden ayrı kalmak beni değiştirdi ve tılsım yedilisi. Özellikle partneriniz bu işte başlayamayan ilişkide araya bir kırgınlık ya da ayrılık giren ilişki durumunda şu anda bir değişim dönüşüm sürecinden geçiyor ve bir bekleme sürecinden geçiyor arkadaşlar. Bu bekleme süreci içerisinde kafasında, ruh dünyasında, ilişkiye bakış açısıyla ilgili pek çok değişiklik yaşıyor. Bakın kadın hamile. Normalde hamile resmedilmez tılsım yedilisi. Yani nedir? Değişik bir şeyler olacaktır. Değişik bir şeyler doğacaktır. Bu tarz yeniden doğumdur. Hatta değişiklikler bazen baktığımız zaman yeniden dünyaya gelmektir. Farklı bakış açısıyla çünkü yaklaşmaktır. Şu anda dediğim gibi partneriniz hem bu durumu değerlendiriyor, bir sessizlik, bir hareketsizlik aşamasında gözüküyor. Hem de bu dönem içerisinde bir değişim ve dönüşüm aşamasından geçiyor gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Üçüncü kartımıza baktığımız zaman evet, kalbim hadi harekete geç diyor. Ama bakın zaten bir önceki kartta neydi? Hareketsiz kaldığını görmüştük. Tılsım yedilisiyle birlikte ve kılıç kraliçesiyle birlikte. Ama iç dünyasına baktığımız zaman arkadaşlar bu kişi özellikle sizi ruh eşi olarak görüyor. Ruhsal aranızda çok büyük bir derin bir bağ olduğunu düşünüyor. Geçmiş anılarınızı düşünüyor. Geçmiş anılarınıza bakıyor. Bir yaşanmışlığınız olmasa bile gerçekten dediğim gibi ruh eşi bağlantısı hissettiği için çok büyük bir içerisinde harekete geçme arzusu var gibi gözüküyor. Sevgili yengeç burçları çok büyük bir özlem içerisinde gözüküyor şu anda. Dördüncü kartımız şimdiki zamanda. Lütfen kişisel algılama, sorun sen değil benimle. Bu neydi? Değnek yaveri kartı arkadaşlar. Şimdi partneriniz biraz olgun olmayan bir enerji olabilir. Biraz tutkularıyla hareket eden, tırnak içerisinde biraz ergen, tırnak içerisinde ilişkilere fazla olgun yaklaşmak istemeyen ya da o sorunu olgun bir şekilde bir türlü yaklaşamayan bir karakteri olabilir arkadaşlar. Çünkü değnek yaveri enerji sebebiyle. Değnek yaveri nedir? Tutkularıyla hareket eder ama genç ve nasıl söyleyeyim ergen bir enerjidir arkadaşlar. Henüz olgunlaşmamıştır. Ve dolayısıyla da partneriniz aslında bunun farkında. Belki olgunlaşmaya hazır değil, belki sorumluluk almaya hazır değil, belki ilişkiye sadece tutku açısından bakıyor, bakmak istiyor şu an için. Bu tarz kendisinden kaynaklanan değnek yaveri sebebiyle bir takım sorunları olduğunun farkında.
Muhtemel geleceğe bakacak olursak bunlar arasında şu an en azından bu açılım için bir zaman sıralaması kafamda belirlemedim arkadaşlar. Şu anda senden uzak durmak daha kolay yol diyor. Önümüzdeki günlerde partneriniz ya da işte aklınızdaki kişi biraz daha mesafeli bir şekilde davranma yoluna gitmek isteyebilir. Bunlara zaten birer tane tarot da seçeceğiz. En nihai davranışı ne olacak o konuda ile ilgili ama şu anda uzak durmayı tercih ediyor olabilir. Biliyorum, acını fark edemedim. Size hata yaptığının farkında ve önümüzdeki günlerde bunun daha da farkında olacak. Belki sizi kırdığının farkında değil, kaba davrandığının farkında değil, hata yaptığının daha doğrusu farkında ve bunun daha da yaptığı zaman belki de farkına varmadı. Ama artık ve özellikle yakın gelecekte bunun daha fazla ayırdına varabilecek gibi gözüküyor. Ve sizi düşünmeden edemeyecek sevgili yengeç burçları, sürekli kafasını meşgul eden bir pozisyon içerisinde olacaksınız. Sürekli gece gündüz hatta düşünmeden edememek, hatta biraz saplantılı bir şekilde bir şey ya da birini düşünmektir biliyorsunuz. Bu şekilde bir düşünme süreci içerisinde olacak. Ve yalnız değilim kartı. Şimdi önümüzdeki günlerde özellikle bu bir partner adayıysa ya da ex partnerse hayatına biri girme olasılığı evet yüksek. Ama yalnız değilim kartında yine yalan kartında demin örnek vermiştim ya arkadaşlar. Yalansa illa çok büyük bir yalan değil. Çünkü her kelimeye, her cümleye, her kişiye ayrı ayrı o zaman binlerce kart yazmamız gerekiyor. Şunun durumu, şöyle bir durum, şöyle bir durum. Bütün olasılıkları düşünerek bir kart yazmamız gerekiyor. Buradaki yalnız değilim kartının genel itibariyle şöyle bakarsak evet bu bir kişi de olabilir, üçüncü bir kişi de olabilir ama aile olabilir, iş sorumluluğu olabilir, kariyer sorumluluğu olabilir, arkadaşların etkisi olabilir, olabilir de olabilir. Buna zaten tarot seçeceğiz. O yüzden genel kartların anlamlarına, genel perspektiften bakmanızı sizden rica edeceğim. Şimdi bir de muhtemel gelecek için kart seçelim. Ve unutmayın, tekrar diyorum, benim söylediklerim asla kanun değildir. Bunlar enerjilerdir. Özgür iradeniz her an sizin ve karşınızdaki kişinin devreye girebilir. Ve aynı zamanda iyi de çıksa kötü de çıksa bunlar sonsuza kadar olan, sürecek olan enerjiler değildir. Evet. Bu kadar olur. Buna bakalım. Evet. Aynen. Tamam. Şimdi sevgili yengeç burçları. İlk kartımız bu kadar olur dedim. Şu anda senden uzak durmak daha kolay yol ve uzaklaşma kartı olan kılıç altılısı. Önümüzdeki günlerde işte partner adaysa zaten ilişkiye başlamama yönünde. Ex partnerse zaten uzak durma yönünde. Partnerse tamamen ayrılmasanız bile bakın size yakın davranmak, sıcak davranmak mahiyetinde uzak durmayı tercih edebilir. Uzaklaşmayı tercih edebilir. Bir en az bazıları da bir kısmı da bir evet araya gerçekten mesafe koymayı, ayrı durmayı, ayrı kalmayı en azından bakın unutmayın bir süre daha açıkçası tercih edebilir gibi gözüküyor. Ne demiştim en başında? Sadece duymak istediğiniz ya da güzel cümleler bu destede bulunmuyor arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle, haklısıyla haksızıyla ne çıkarsa onları söylüyorum size. İkinci kartımız arkadaşlar, biliyorum acını fark edemedim mi? Yine çok bağlantılı bir kart. Kupa dörtlüsü. Partner geçmişte bakın yine kupa dörtlüsü nedir? Kendisine kupa uzatılan bir kişi vardır. Fakat o bazı şeylere ya da kendisine o kadar odaklanmıştır ki kafasındaki istediği şeye kendisine uzatılan kupanın farkına varmaz. Kendisine uzatılan elin farkına varmaz. Kendine uzatılan sevginin farkına varmaz. Geri tutar kendisini ve iter karşıdaki kişiyi. Uzak durur, anlamaz. Öyle elini başının altına koymuş. Bakın yağmuru dinliyor. Kendi kendiyle meşgul. Kendi istekleriyle meşgul. Kendine yetmesi gerektiğini, yeten şeyleri düşünmekle meşgul. Ve dolayısıyla da önümüzdeki günlerde partneriniz bunun daha da farkına varacak. Yani daha da size zamanında örnek veriyorum işte elini uzatmadığını ya da uzatılan eli kabul etmediğinin daha da farkına varacak. Üçüncü kartımız bakın seni düşünmeden edemiyorumla Kupa Kraliçesi kartı. Kupa Kraliçesi nedir? Çok büyük bir sevgidir, çok büyük bir histir, empatidir, anaçlıktır, korumak, kollama isteğidir ve gerçekten sevginin büyük ve olgun olmasıdır. Ve dolayısıyla da partnerinizin özellikle önümüzdeki günlerde size karşı olan sevgisi çok daha büyük artacak, çok daha büyük gelişecek ve büyüyecek gibi gözüküyor. Sevgili yengeç burçları, size olan sevgisi baki kalacak gibi gözüküyor. Ama Kupa Kraliçesi de çok böyle aşkını, sevgisini dile getirmeyi isteyen biri değildir biliyorsunuz. Uzaktan da o sever baktığımızda. Ve yalnız değilimle güç kartı. Bakın arkadaşlar, buradaki yalnız değilim kartının ben birçoğumuz için, yani %90'ı için partnerinizin üçüncü bir kişiden ziyade hayattaki diğer kişilerin sorumlulukları olabilir, iş sorumluluğu olabilir, hedefleri olabilir. Şu anda altında ezildiği yükler olabilir. Örnek veriyorum. Eskiden neydi? İşte anne babalar evlenirdi. İşte adamın işte örnek veriyorum kardeşleri de gelirdi. İşte gelinin evinde aynı evde kalırlardı vesaire vesaire. İşte baş başa kalamazlardı. Tek başlarına kalamazlardı. Neden? Çünkü adamın sorumlulukları vardı. İşte kardeşine karşı vesaire vesaire. Böyle örnekler çok vardır. Kendi kendine baş başa kalamamıştır ki hani karısıyla eşiyle daha iyi vakit geçirebilsin. Daha çok oraya sorumluluk yükleyebilsin. Partnerinizin ya da aklınızdaki kişinin de en azından birçoğu için, ki bir kısmının evet olabilir, yine yalnız olmayabilir, üçüncü bir kişi hayatına girebilir önümüzdeki günlerde. Kesinlikle o şeyde göz ardı etmiyoruz. Özellikle ex partnerse ya da bir partner adayıysa, hani birebir partneriniz olmadan.
Ama dediğim gibi çoğunluk için ben başka sorumluluklarından dolayı bir türlü yalnız kalamayan, ferahlayamayan bir kişi pozisyonda olabilir önümüzdeki günlerde partneriniz. Evet, bugünlük açılım bu kadar. Dedim neydi bu dört kartın peki özeti nedir diye illaki soracak olanlar olur. Dediğim gibi bana soracak olursanız en azından bir süre daha bir uzak kalma durumu söz konusu olabilir. Ama duygular ve anlayışlar baki gibi gözüküyor. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.